Nasılsın?
Çok kötü ortalık ya, bildiğin gibi değil ya.
Niye ya?
Rolex iki yüz marka saat, saati çaldılar dükkanın içinden.
Geçmiş olsun.
Sabahleyin on birde. Bir Kürdün biri geliyor telefonla bana, saat var mı, götünü siktiriyor musun? Onu vermiyor musun? Onu çalıyor musun? Bunu çalıyor musun? Aradım yüz elli beş, şu anda çaldırıyor beni boyuna. Şahıs nerede diyor, dükkanda mı? Dükkanda dedim. Nereden alıyor saati diyor, kolumdan alıyor abi dedim. Ay be, ortalık bu kadar mı kötü diyor memur ya.
Hırsızlığa uğradın ha.
Kolumdan saati alıyor, Rolex. iki yüz lira Rolex yazıyor, bir tane şey.
Çok geçmiş olsun.
Künye var bir tane, onu da almış üstümden almış.
Onu da aldı ha.
Sikişiyorsun dedi, hadi şimdi dükkandan yürü. Adam diyor ki bak diyor sana ne hakaretler yaptı dükkanın içine diyor. Ben aklımı kaçıracağım ya, ortalık çok kötü ya. Darbe mi olacak artık, gezi mi olacak, ne olacak, olacak olacak ya. Bilmiyorum ya. Bilmiyorum, bir çıkmazdayım abi ya. Çok kötü ortalık. Huzur kaçtı ya. Yolda gidemiyoruz ya. Açlık patladı, hırsızlık patladı. Patladı oğlu patladı ya.
Peki sence neden böyle oldu?
Bilmiyorum abi.
Eskiden böyle değildi çünkü.
Evet. İçim yanıyor abi ya.
Nasıl?
Bir milyar ya. Rolex gitti kafadan.
Çok geçmiş olsun ya. Vallahi şu an ben bile üzüldüm.
Anne hatırasıydı. Bir milyarlık saat yani. Bir teklik. yüz milyon. yüz milyon bir, bir, bir milyar yani. Hepsi yüzlük yani.
Peki bu piyasa nasıl düzelecek Cenk?
Düzelmeyecek abi.
Yani hiçbir çaresi yok.
Ülke batıyor abi.
Bir toplanma falan, bir ayaklanma olmaz mı asla?
Ülke batıyor abi. İnsanlar aç. Millet aç. Yolda gidemiyor. Kimsede para yok. Yok. Herkes açlığa başlıyor.
Çok kötü bir durum ya.
Açlık var, açlık. Açlık var abi. Çok kötü açlık var ortalıkta. Çok kötü hem de. Ne sorunu anlatayım.
Peki bir işe girmeye çalışsan almıyorlar mı?
Ben yapamıyorum işmiş.
Niye?
Emekli maaşımla geçiniyorum devletin verdiği.
Peki yani sen nasıl geçiniyorsun tam olarak?
Devletin parasıyla.
Yetiyor mu?
E işte. Ne yeter ki? Ne?
Ekstra bir gelirin falan yok.
Yok.
Saatin de gitti.
Gitti.
Geri de gelmez.
Gelmez. Millet aç.
Polis falan bir şey dedi mi?
He?
Polis falan bir şey dedi mi?
Şu anda ar- araştırıyorlar. Dükkanın içinde oldu. Çay içer.
Umarım bulurlar ya. Vallahi üzüldüm ya.
Hem de iki tane kaptı kolumdan. İki saat aldı yani.
Allah.
Onu da söyleyeyim bu arada. Hem de kamerayla çekiyor beni. Sikişiyorsun diye. Bu arada onu da söyleyeyim oraya da.
Kamera ya.
Bunalımdayım abi, bunalımdayım. Çok bunalımdayım. Açlık sınırı var, fena açlık var yani. Artık ben ne kaset alacağım, ne bir şey alacağım, ne bir şey satacağım yani. Ülke berbat, çok berbat. Çok berbat, çok. Sanatçıların kasetlerini alıyordum, artık almayacağım. Ülkede berbat bir hırsızlık var.
Meral Sezgin. Uyuşturucudan eve kapatmış kendini. Kimseyle görüşmüyor, etmiyor. Ülke bu kadar kötü işte. Bak. Bülent'ten sonra tektir yani. Caddebostan sahilde, havuzlu villada oturuyor.
Şu an kötü durumda galiba.
Ülke çok kötü. Uyuşturucudan kimseyle görüşmüyor, para yardımı yapmıyor. Yoksa beni götürüyorlardı ve veriyordu karı bana. Dönme yani bu dediğim kişi. Geçen gün de şey dedim, Maltepe sahilindeydi. Herkese yüzer lira para da.
Bülent Ersoy mu?
Ee,
Sen bu kasetleri nereden oluyor?
un kapanı. Ama artı almayacağım. Hırsızlık patlamış şimdi. Ülke berbat, karışık yani. Fena.
Ama bunları da çalmasınlar.
Ya ondan korkuyorum. Saati kolu, iki tane saat giden koldan, saat iki tane saat giden koldan kaset haydi haydi. Hiç düşünemiyorum.
Kaseti boşver, şapkayı alırlar ya.
Evet.
Hani saati nasıl aldılar?
Evet.
İki tane Rolex bile.
Hı hı. Size üzülüyorum.
Üzüldük abi.
Basın ne olacak bilmiyorum. Bir milyar.
Vallahi.
Kafadan bir milyar gitti. İki, iki gitti iki. İki milyar gitti.
Allah Allah.
Ben o parayı nasıl buluyorum biliyor musun? Ne sonra anlatayım.
Harbi az para da değil yani.
Çok sıkıntı, çok sıkıntı ortalık ya. Hırsızlık patladı ya. Böyle bir şey olur mu ya? Bir yerde çay içemeyeceğim ya. Allah belasını versin, ortalık bu kadar kötü olamaz ya.
Peki bu hırsız, hırsızlığı nasıl durdururuz?
Çok berbat. Hırsızlık patladı ya. Saati kolumdan alıyorlar ya. Bu kadar kötü olur mu ortalık ya?
Hırsızlığı nasıl durdururuz?
Hadi kardeşim gidin.
Hırsızlığı nasıl durdururuz?
Ortalık çok kötü, aç millet ya. Kimsede para yok ya. Bir yere oturamıyorum ya. Korkudan oturamıyorum abi ya.
Pandemi nasıl geçti?
He?
Pandemi.
Sorma ya. Ne korona kaptım, ne aşı kaptım. Hiçbir şey kapmadım ya. Oldum ama.
Hiç korona olmadı ha?
Buradan kan aldı ambulans. Buradan kan aldı. Korona, Biontech oldum. Üç tane. Oldum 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 işte. İşte. Hiçbir yere gidemiyoruz. Ama bizim, bizim, bizim insanlar, ben namkörlük yapmıyorum. Beni TikTok'a, YouTube'a çeken insanlar şu anda Avşa'da ya. Böyle bir şey olur mu ya? Murat Övüç orada. Köksal Baba orada. Biz ya, karı gibi burada dileniyoruz ya. Böyle bir şey olur mu ya? Böyle bir şey olur mu ortalıkta ya?
Üzerinden para kazanıp seni kullan.
TikTok, YouTube, sosyal medya amına koymuşum. Her gün kamera karşısındayım iki bin on dokuzdan beri. Beni çekenler Avşa'da patlama yapmış. Herkes paramı yiyor ya. Böyle bir şey olur mu?
Ben biliyorum zaten seni ya sen.
Sıkılıyorum abi ya. Sıkılıyorum ya. Çok kötü ortalık ya.
Bayram Sokağı'nda falan da ben seni görüyordum.
Çok sıkılıyorum ben. Oranın kızıyım asıl ya. Süper fabrik kızıyım ben. Millete para yok ya. Millet aç ya. Çok kötü bir dönemdeyiz ya.
Bayram Sokağı'nda işler düştü değil mi?
Düştü diyorum sana. Çalışamıyorum. Yani sikişirken cüzdanı açıp parayı parayı çalıyorlar ya. Böyle bir şey olur mu ya?
Oha.
İki gün evvelsi gene Şener Boz kamerasına konuştum. Nasıl olacak bu iş? Şu anda tam oynayamıyorum ama insanlara para yok yani. Herkes aç yani.
Nasıl bir durum ya?
Ülke berbat karışık ya. Berbat ya. Çok karışık. Kimse de yok. Bulamıyoruz ya. Vallahi bulamıyoruz ya.
Peki düzelmez mi bu ortalık artık yani?
Abi bu hiç olur yok.
Hiç mi olur yok yani?
Batıyoruz abi. Allah'tan his geliyor bana, iyi mi?
Allah Allah.
Kur'an çarpsın Allah'tan his geliyor. Evliya gibi adam yakaladın ha. Kur'an evliyası.
Ben seni tanıyorum ya, sen çok iyi bir adamsın.
Vallahi evliya, evliya gibi bir adam yakaladın ama uzu kaçtı ya.
Cenk böyle hiç saldırılara falan yakalanıyor mu? Hani ünlüsün ya.
Aa, taciz maciz, uh, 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 amına bile koyuyorlar. Tazyikli su taciz, amına koyuyorlar, amına, amına bile koyuyorlar. Ülke bu kadar sıkıntı olamaz ya. Çok sıkıldım abi ya, bildiğin gibi değilim ya. İnsanlarda yok, kimse de yok ya. Perişanız ya, ne olacak böyle ya?
Hedef sen oluyorsun bu sefer.
He?
Hedef sen oluyorsun bu sefer.
Anlamıyorum.
Bu sefer de hedef sen oluyorsun. Herkes aç olduğu için.
Oluyor, oluyor, oluyor. Olmaz.
Allah Allah.
Tabii oluyor, olmaz mı?
E peki hiç böyle ünlü olduğunda hiç sana işmiş teklif eden olmadı mı?
Yok abi ya, hiç ya.
Hiç böyle gel senin elinden tutalım falan olmadı ha?
Hiç olmaz ya.
Allah Allah.
Vallahi olmaz. Çok kötü bir dönemdeyiz ya. Allah muhafaza ya, korkuyorum ya. Her an bir şey olacak yani ya. Durum bunu gösteriyor. Çok kötü bir dönemdeyiz ya. Bildiğin gibi değiliz ya.
Saati de gitti.
Gitti abi ya. İki teklik, iki milyar. Kolumdan alıyor ya. Ne demek ya? Bir yerde çay içerken ya. Allah daha beter etsin diyoruz. Daha beter etsin.
Daha beteri ne olacak artık?
Yani millet birbirini sikecek yani. Onu söylüyorum oraya.
Yani kötü bir durum.
Açlık, açlık sınırı var. Milletin karısı çoluğu çocuğu aç millet yollarda. Yollarda aç. Kafeteryalarda aç. Çalışanlar aç. Herkes aç. Millet bir şey getiriyor ama kolumdan alıyor saati. Ha? Hı? Ulan bir döner getiriyorsun. İbne saate mi iş oluyorsun amcık?
Bayram sokağında da iş yok artık.
Çok kötü ortalık ya.
Allah Allah.
Berbat karışıklık. Aç millet ya. Çok aç ya. Ne yapacağımı şaşırdım ya. Yol bulamıyorum ya.
Peki günün nasıl geçiyor?
He?
Günün normal bir günü nasıl geçiyor mesela?
Dolaşıyorum ya.
Her gün ya soyuluyorsun ya başına bir şey geliyor ya bir taciz.
Ya da sikiyorlar, paramı çalıyorlar. Ne bu? Ha? Anlamadım. Hı?
Abi sikilip nasıl parna çalıyorlar abi?
Sorma abi, hırsızlık da var yani. Onu da dile getiriyorum yoksa.
Abi.
Herif çocuğu arkaya koyduğu zaman önden parayı cüzdanı açıyor, oradan parayı koyuyor. Allah'tan kimlikleri mimlikleri koymuyor. Ben ondan korkuyorum yani.
Vallahi çok kötü bir durum. Ben üzüldüm şu an ya. Aman abi.
Amımı alsın amımı. Ha, tamam tamam.
Aman abi.
Ne yapıyor? Tamam. Haberlerde çek, çektiriyorum beni, bir şey yok.
Son olarak ne demek istiyorsun?
Ülke batıyor abi. İnsanlar aç, para yok kimsede. Gerçekten para yok. Bu iş, ülke yavaş yavaş batıyor. Ülke batıyor yani.
Yani ne yapsalar ön- önüne geçemezler mi?
Ülke sürüklüyor.
Hiç mi yolları yok?
Parasızlık çok kötü bir şey yani. Ülkede parasızlık var yani. Çok parasızlık var. Böyle batıyor ülke.
Allah Allah. Peki çok teşekkür ederim Cenk. Eyvallah.